Ankara Başsavcısı Yüksel Kocaman'ı hedef gösterdiği iddiasıyla iki yıl altı ay hapis cezasına çarptırılan Selahattin Demirtaş hakkında beraat kararı verildi. Detaylara geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Ankara Bölge Adliye Mahkemesi yirmi ikinci Ceza Dairesi Kobani davası kapsamında yaklaşık yedi yıl altı aydır tutuklu olan eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş hakkında dönemin Ankara Cumhuriyet Başsavcısı Yüksel Kocaman'ı hedef gösterdiği iddiasıyla verilen iki yıl altı ay hapis cezasını kaldırdı. Demirtaş'ın beraatine hükmeden İstinaf Mahkemesi, Yüksel Kocaman hakkında kullandığı hukuk önünde hesap verecek sözünün savunma hakkı kapsamında kaldığını vurguladı. Selahattin Demirtaş tutuklu bulunduğu Ankara on dokuzuncu Ağır Ceza Mahkemesi'nde yedi Ocak iki bin yirmi tarihinde yaptığı savunmada yeniden tutuklanması sürecinde Ankara Cumhuriyet Başsavcısı olan Yüksel Kocaman'ı eleştirmişti. Başsavcının kendisine kumpas kurduğunu iddia eden Demirtaş, hukuk önünde hesap verecek demişti. Bu sözler nedeniyle Demirtaş hakkında terörle mücadelede görev alan kamu görevlisine hedef göstermek suçundan dava açıldı. Yargılamalar sonucunda Ankara yirmi beşinci Ağır Ceza Mahkemesi Demirtaş'ı bu suçtan iki yıl altı ay hapis cezasına mahkum etti. Mahkeme ayrıca varsayılan suç örgütlerinin oluşturdukları korkutucu güçten yararlanmak suretiyle tehdit suçundan Demirtaş'a suçun yasal unsurları oluşturmadığından beraat kararı verdi. Kararda şu değerlendirmeler yer aldı. Tüm bu açıklamalar doğrultusunda iddia konusu olup sanığın yargılandığı dava duruşmasında yaptığı savunması sırasında katılan hakkında dile getirdiği beyan ve isnatların, sanığın siyasi bir kimliğinin olması ve tüm aşamalardaki inkara yönelik savunma içeriklerinin de bu minvalde olması sebebiyle sanığın iddia konusu anlatımlarının savunma hakkı sınırları içerisinde kaldığı, iddia konusu içerikler bütün olarak değerlendirildiğinde olay tarihinde katılanın görev ve konumu da göz önünde bulundurularak iddia konusu içeriklerin savunma hakkı kapsamında kaldığı ve sanığın kastının da ancak bu kapsamda değerlendirilmesi gerektiği kabul edilmiştir. Kararda Kocaman'ın kimliği konusunda gizli olan bir hususun aşikar hale getirilmesinden ziyade siyasi bir kimliği olan sanığın savunma hakkı kapsamında hareket ettiği yönündeki kabulünün aksine dosya kapsamı ve taraf olunan sözleşmeler kapsamında uluslararası mahkeme kararları, anayasal düzenlemeler, Anayasa Mahkemesi'nin içtihatları ile Yargıtay kararları ve ilgili mevzuat kapsamında atılı suçun maddi ve manevi unsurlarının oluşmadığı sonuç ve kanaatine varılmıştır ifadesi kullanıldı.